İlk olarak istersen Uğurcan konusuyla başlayalım Safa Can. Zaten daha önceki yayınlarımızda seninle bunu konuşmuştuk. <clears throat> Özellikle Uğurcan'a Fenerbahçe'nin çok ısrarcı bir e, ta- talip olduğu süreç vardı. Hatta on beş milyon eurolar konuşuldu. Dün Volkan Demir de aynı şekilde aynı rakamı kullandı. Ama Sayın Başkan e, gündemimize gelen herhangi bir resmi yazılı bir teklif yok dedi. Hem e, Türkiye için söyledi bunu, Avrupa için de Uğurcan'a sözüm var dedi.
Başkan aslında orada şunu söyledi. Yurt içiyle alakalı ben daha önce ne dediysem yine aynısını söylüyorum dedi. Yani yurt içinde satmayacağım dedi tekrar bu basın toplantısında. Avrupa ile ilgili de resmi teklif dedi, özellikle belirtti. Monaco'nun biz zaten son e, önerisinin sözlü olduğunu söylemiştik. Onun bir hatırlatmasını yapayım. Bu kolaylık kısmına ben biraz takılıyorum. Yani kolaylık sağlarızdan kastı ne başkanın? Yani kolaylık ne demek tam olarak orada? Yani ben işte on beş istiyorum ama yurt içi, yurt dışından on verilse de Uğurcan da yurt dışını istiyor. Yardımcı oluruz. Bunu mu söylemeye, söylemeye çalışıyor? Yardımcı oluruzdan kastı ne? Ben orasını tam anlamadım. Daha önce de çünkü bu ifadeyi kullanmıştı Sayın Başkan. Onun dışında ben bu basın toplantısında daha net ifadeler kullanmasını beklerdim. Mesela bütçeyle alakalı soruldu başkana. Yani Trabzonspor'un bütçesi ne transferde? Bonservisi harcayacağı, maaş bütçesi olarak planlaması ne? Onunla ilgili e, rakam telaffuz etmedi. Net bir açıklama yapmadı. Gideceklerle alakalı keza e, net bir şey söylemedi. E, U on dokuz takımından kaç oyuncu çıkacak? E, planlama nedir U on dokuz takımındaki oyuncularla alakalı? Onunla ilgili de bir şey söylemedi. Yani bir sürü muallakta kalan konu var bana kalırsa. Ee, onun dışında o hani isim isim gidildi, bir meslektaşımız sordu direkt yok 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 diye devam etti orada.
İstersen hemen o isimleri ekrana verelim. E, Trabzonspor'un gündeminde olan ve olmayan isimleri Sayın Başkan e, kendisi bizzat telaffuz etti. Bu isimlerin hepsi soruldu. Solda e, Sayın Başkan'ın gündemimizde yok dediği isimler var. Sağ taraftaysa evet gündemimizde var dediği Tuanzebe, Romulo ve Onuachu isimleri. Sol tarafta İrfan Can Kahveci, Duda, Kaleta-Car, Maestro, Gökhan Sazdağ, Sar, Grombek, Zafeiris, Timo Werner, Sangare isimleri ve Rododo isimleri Trabzonspor'un gündeminde olmayanlar ki bu listede e, Zafeiris'i, Grombek'i çok konuştuk biz burada. E, Gökhan Sazdağı'nı da yine biraz e, dile getirmiştik.
Evet.
Ancak sağ tarafta üç tane isim var. Bunlar Trabzonspor'un gündeminde.
Şimdi başkan hiç olmayan isimlere de yok dedi. Görüşüp olmayan isimlere de yok dedi. Ben öyle yorumluyorum bunu. Çünkü Grombek'le alakalı net bir görüşme olduğunu ben biliyorum.
Hı hı.
Zaferis'le alakalı olduğunu da biliyorum. Hatta Grombek'le ilgili kulübün bir profesyoneli FaceTime üzerinden görüşme yaptı. Şimdi ben bunu biliyorum.
Hı hı.
Ee, ha şu var. Trabzonspor kiralık istiyor. Karşı taraf bonservisiyle vermek istiyor ve bonserviste de ciddi bir rakam istiyorlar. Ee, dolayısıyla Trabzonspor'un kiralama ücretine ek olarak bir zorunlu satın alma opsiyonlu bir teklifi olacağını, e, olabileceğini söylemiştik. Hani belki de iş zora girdi, o yüzden başkan direkt yok diyor, onu bilemem. E, fakat e, şu var, e, şimdi üç aydır hemen hemen iki buçuk üç aydır bir transfer hazırlığı var Trabzonspor'da transfere yönelik. Şimdi üç ayda gelinen nokta bu mu? Hani onuachu, evet Romulo beğeniyoruz. Tuanzebe zaten bizim söylediğimiz isim, herkes bizden duydu.
Hı hı.
O da stopere düşünülen bir oyuncu zaten. Free de bir oyuncu, hoca istiyor. Diğer mevkilerde o zaman hiçbir mesafe kat edilemedi. Buradan bunu çıkarıyoruz biraz da. Ee, yani Trabzonspor'un transferde tabii ki bugün başkan defalarca söyledi basın toplantısında, gelirlerden bahsetti. Hatta bir kuruş bizim gelirimiz yok dedi. Yani Fenerbahçe ile Galatasaray'la bu konuda transferde e, yarışma ihtimali yok. Ama ne var? İşte hızlı davranarak, akıl koyarak, scout ekibine güvenerek, scout ekibinden kastım işte orada Eren Mert, yani scout ekibi dediğim de o. Çünkü işte Pedro'yu getiren de kendisiydi. Kaça sattı? Üç buçuk katına sattı. Batagov bugün teklifler var. İşte Mendy aynı şekilde. Bunlar hep işte o Eren Mert'in getirdiği isimler. Şimdi Eren Mert yine sizde çalışıyor. E, o zaman onun daha böyle işaret ettiği isimler üzerinden ilerlemek, daha genç isimler üzerinden ilerlemek, kısa orta vadede gelir sağlayabilecek ki başkan bunun önemine dikkat çekti. Bizim oyuncu geliştirip satmamız lazım. Bizim gerçeklerimiz bu dedi. O zaman ona yönelik hamleler yapılması gerekiyor. Ee, bilmiyorum, transferle alakalı birçok konu bence muallak kaldı bugün basın toplantısında. Belki bazı isimlerle alakalı yok diyerek orada bir strateji de gütmüş olabilir başkan. Bunu e, Sayın Ahmet Ağaoğlu da yapardı. Hı hı. Hani gündemde istenilen, görüşülen isimle alakalı yok derdik. Yani fiyatı artmasın, başka talipler girmesin veya e, karşı kulübün eli güçlenmesin diye bu tip stratejiler de yapardı. Belki bir, bazı isimler de öyle düşündü Sayın Başkan, bilemiyorum. Ama genel hatlarıyla ben daha farklı bir basın toplantısı beklerdim.
Evet, seni biraz hayal kırıklığına uğratan açıklamalardı.
Evet, biraz öyle oldu.
Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan'dan çarpıcı transfer açıklaması. Trabzonspor'un ilgilendikleri isimleri açıkladı. Ertuğrul Doğan'ın önemli açıklamaları. Christos Zafeiris gündemimizde yok, Albert Krombaek yok, Mamadou Sarr yok, Timo Werner yok. Romulo beğendiğimiz bir oyuncu ancak henüz bir gelişme yok. Gökhan Sazdağı yok, Maestro yok, Caleta-Car yok, Duda yok. İrfan Can Kahveci için de gündemimiz yok. Axel Tuanzebe'de izleme ekibi ve hocamızın beğendiği bir oyuncu konuşuyoruz. Ben Uğurcan'la ilgili daha önce açıklama yaptım ama defalarca yapmama rağmen konuşulmaya devam ediyor.
Uğurcan bu takımın kaptanı. Benim aklımdan geçen Trabzonspor'da futbolu bırakması. Uğurcan'a Avrupa ile ilgili bir sözümüz var. Avrupa'dan teklif gelirse yardımcı olacağımızı söylemiştim. Ama şu anda herhangi bir kulüpten gelen resmi bir teklif yoktur. Geçenlerde de cevap verdim. Sayın Şenol Güneş ile sürekli görüşüyoruz. Kendisi bize bilgi ve birikimlerini aktarıyor. Şu anda kulüp içerisinde çalışmanın kendisine uygun olmayacağını düşünüyor. Biz de bunu saygıyla karşıladık. Haftanın iki üç günü görüşüyoruz, bir problemimiz yok. Şenol Güneş büyük bir Trabzonspor sevdalısı. Kendisiyle her zaman güzel çalıştık. Konu bundan ibaret. İnşallah borcu iki milyar T L altına indireceğiz. Rakiplerin borçlarını görüyorsunuz, on sekiz milyar T L'ye varmış, bunun faizi çok yüksek. Bizi ilgilendirmez ama camiaya bu sıkıntıları yaşatmamak için bunu yapmamız gerekiyordu. Borçları kontrol altına aldıktan sonra aklımda zirve var. Birinin bu borçlandırmanın üzerine gitmesi gerekiyordu. Fatih Tekke ile her dakika konuşuyoruz, belirlediği çok önemli oyuncular var. Bazı basına düştü, bazısı düşmedi. İnşallah ilerleyen günlerde açıklayacağız. Basın İstanbul takımlarının kaptanlarına duyarlı ama Uğurcan Çakır için durum böyle değil. İnşallah Uğurcan'a da saygı gösterirler. Pedro Malheiro gitmek istedi ve iyi bir teklif getirdi. Biz de kabul ettik. Dört yabancı oyuncuma önemli teklifler var. Ancak Fatih Tekke'nin kararına göre durumları netleşecek. Fatih Tekke, Edin Visca'nın takımda tutulmasını istiyor. Ayrılmak gibi bir durum aklımızdan geçmedi, geçmiyor. Trabzonspor'a tecrübesiyle önümüzdeki dönemde de çok şey katacak. Hocamızın görüşü de bu yönde. Paul Onuachu transfer gündemimizde. Görüşmeye devam ediyoruz ve inşallah yakın zamanda anlaşırız dedi. Bordo Maviller, Göztepe'li Ogün Bayrak için araştırma yaptı. Trabzonspor'un sağ bek arayışında yeni hedefi Göztepe Kulübü'nden Ogün Bayrak oldu. İşte tüm detaylar. Trabzonspor Pedro Malheiro'nun Alvas'la transferinin ardından sağ bek pozisyonuna transfer yapmak için arayışlarını sürdürüyor. Karadeniz Fırtınası, Kayserispor'dan Gökhan Sazdağı'nın ardından bu kez de Göztepe formasıyla tüm dikkatleri üzerine çeken Ogün Bayrak'ı transfer listesine ekledi. yirmi altı yaşındaki sağ bek, geride bıraktığımız sezonda Göztepe ile toplam yirmi sekiz resmi maçta forma giydi ve takımına iki asistlik katkı sağladı. Sezon sonunda sözleşmesi sona eren Ogün Bayrak'ın sözleşmesi, Göztepe Kulübü tarafından opsiyon maddesi devreye sokularak bir yıl daha uzatıldı. Trabzonspor'un oyuncunun durumu hakkında fiyat araştırması yaptığı ve Ogün Bayrak'ı sağ bek alternatifi olarak değerlendirdiği belirtildi. Scout ekibinin yabancı oyuncular üzerindeki çalışmaları devam ederken, yönetim yerli alternatifleri de transfer listesinde tutmayı planlıyor.
Ogün Bayrak'ın güncel piyasa değeri sekiz yüz bin euro olarak gözüküyor. Arseni Batagov'a Premier Lig'den talip çıktı. İşte tüm detaylar. Premier Lig ekibi Brighton, U yirmi bir Avrupa Şampiyonası'nda dikkat çeken Arseni Batagov'u transfer gündemine aldı. Trabzonspor yönetimi, genç oyuncuyu yirmi milyon euro altında bir bedelle satmayı düşünmüyor. İngiltere Premier Lig kulübü Brighton, Trabzonspor'un yirmi üç yaşındaki Ukraynalı stoperi Arseni Batagov'un peşine düştü. U yirmi bir Avrupa Şampiyonası'nda Ukrayna milli takımı forması giyen Arseni Batagov, Danimarka ve Finlandiya karşısında doksan dakika sahada kaldı. Sergilediği başarılı performansla turnuvanın öne çıkan oyuncuları arasında kendine yer buldu. Gösterdiği istikrarlı oyun tarzı ve savunmadaki soğukkanlı duruşuyla Avrupa kulüplerinin dikkatlerini çeken Batagov için birçok kulübün Trabzonspor ile irtibat kuracağı belirtildi. Bu noktada öne çıkan kulüp ise İngiliz Premier Ligi'nde Brighton oldu. Trabzonspor yönetimi ise genç yıldızını kolay kolay elden çıkarmayı planlamıyor. Fırtına yirmi milyon euronun altındaki teklifleri değerlendirmeye almayı planlamıyor. Trabzonspor yönetimi, Batagov'un gelişiminden oldukça memnun ve bu sezon takımda kalarak önümüzdeki yıllarda daha yüksek bonservis bedeliyle satmayı planlıyor. Batagov'un güncel piyasa değeri üç milyon beş yüz bin euro olarak gözüküyor. Enis Destan gidiyor mu? Göztepe'den Enis Destan hamlesi, İzmir'e dönüş yakın. Transfer döneminin sessiz ama dikkat çeken kulüplerinden biri olan Göztepe, hücum hattında önemli bir değişikliğe hazırlanıyor. Kubilay Kanatsızkuş'un Kasımpaşa'ya transferi ve Romulo için gelen teklifler sonrasında forvet rotasyonunu yeniden şekillendirmek isteyen İzmir Kulübü, gözünü Trabzonspor'un genç golcüsü Enis Destan'a çevirdi. İşte tüm detaylar. İki sezon önce kiralık olarak Polonya'ya gönderilen Enis Destan'ın Süper Lig'de Göztepe'ye kiralanabileceği konuşuluyor. Göztepe forvet oyuncularından Kubilay Kanatsızkuş'u Kasımpaşa'ya gönderirken Romulo'yu da satma planları yaparken Enis Destan'ın yeni sezon planlamasında Göztepe'de olabileceği, Trabzonspor'un da kiralama bedeli almayarak Onuachu veya Göztepe'den başka bir oyuncuya karşılık böyle bir pazarlık yapabileceği konuşuluyor. Trabzonspor'da Fatih Tekke'nin ardında belli bir süre alabilse de Enis Destan'ın da daha fazla forma giyebileceği bir takıma gitmeye sıcak baktığı öğrenildi. Trabzonspor'la iyi ilişkileri olan İzmir ekibi, Enis Destan'ı kiralayarak hücum çeşitliliğini artırmak hem de İzmirli bir oyuncudan istifade etmeyi planlıyor. Geçtiğimiz hafta içinde evlenen Enis Destan'ın İzmir'de futbol oynama fikrine sıcak bakabileceği belirtiliyor. Kadrosundan Romulo'nun gönderildiği denklemde Göztepe'nin gündemindeki isimlerden Enis Destan, Göztepe'nin gündemine önceki sezonlarda da gelmişti. Trabzonspor'la Onuachu ve Romulo gündeminin olduğu dönemde Göztepe'nin Enis Destan'ın transferi için ısrarcı olacağı belirtiliyor.